Arkadaşlar merhaba. Sindirim sistemi ile ilgili ikinci testimizi çözeceğiz. Videonun altındaki linkten soruları indirip çözebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Hücre içi sindirim yapan bir organizma ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Doğru olanı arayacağız. Sindirim sırasında lizozom etkinliği artar. Hücre içi sindirimde biliyorsunuz ki önce şunu bir söyleyelim. Besin maddesi hücrenin içine alınır endositozla. Alındıktan sonra da bu lizozom organeliyle birleşir ve besin maddesi sindirim kofulu içerisinde sindirilir. Yani siz şuna koful derseniz, şuna da lizozom derseniz, bu lizozom organeli kofulun içerisindeki besini sindirmekle görevlidir. Besin maddesi bunun içerisinde sindirildikten sonra difüzyonla hücrenin içine dağılır. Lizozom burada da bahsettiğimiz gibi hücre içi sindirimle görevlidir. Sindirim sırasında lizozom etkinliği artar ifadesi bu nedenle doğrudur. Peki hücre dışı sindirimde lizozom görevli midir? Hayır, değildir. Hücre dışı sindirimde lizozom görev yapmaz. Hücre içi sindirimde, hücre içi sindirimde lizozom görev yapar. Polimer besinlerin endositoz ile hücre içine alınır demiş. Evet, polimer besinler hücre içine endositozla alınır. Peki monomerler e, kofulla içeri alınır mı? Hayır, onlar zaten difüzyonla veya aktif taşımayla zardan içeri girebilen moleküllerdir. Bu nedenle endositoz alınmasına gerek, gerek yok. Polimer veya bir disakarit, dipeptit gibi molekül, yani bir monomer olmayan molekül bu yolla içeriye alınır, yani endositozla. İkinci ifade de doğrudur. Sindirim sırasında su üretimi gerçekleşir demiş. Hayır, sindirim sırasında su üretimi gerçekleşmez. Sindirim bir hidroliz reaksiyonudur. Hidroliz sırasında dışarıdan su alınır, e, su kullanılır. Bu nedenle üçüncü ifade yanlıştır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yemek yerken ara ara su içiyoruz. Neden su içiyoruz? Çünkü sindirim kanalımızda sindirim meydana geliyor ve bu e, su içerek biz de hidrolizi e, sağlamış oluyoruz. Dışarıdan yani su alıyoruz. O yüzden cevabımız bir ve ikidir.
İkinci soruya geldiğimiz zamansa hücre dışı sindirim olayını sormuş bize. Hangi sırayla gerçekleşir diyor. Enzimlerin egzositozla salgılanması, enzim substrat kompleksinin oluşması, oluşan monomerlerin hücre içine alınması şeklinde. Şimdi hücre dışı sindirimin özelliği, öncelikle şu hücremiz olsun. Hücremizden dışarıya enzim bir çıkacak. Diyelim ki şurada da bir e, molekülümüz var. Büyük bir molekülümüz var. Bunu parçalamak istiyor hücre. Şimdi enzimleri dışarıya gönderecek. Bu enzimlerin, enzimler biliyorsunuz ki protein yapılı oldukları için difüzyonla veya aktif taşımayla dışarıya çıkamazlar. Neyle dışarı çıkacaklar? Egzositozla dışarı çıkacaklar. Egzositozla dışarı çıktıktan sonra enzimler, enzimin etki ettiği maddeye biliyorsunuz ki substrat denir. Substrata bağlanacaklar. Yani biz buna ne diyoruz? Enzim substrat kompleksi adını veriyoruz. Yani önce ne olacak? Enzim egzositozla dışarı çıkacak. Birinci sırada bir var. Enzim substrat kompleksi oluşacak. Bu ikinci olacak. Ardından bu molekül küçük parçalara, yani monomerlere dönüştürüldükten sonra şöyle minik minik parçalara dönüştürüldükten sonra difüzyonla ve aktif taşımayla içeriye alınacak. Yani bu da üçüncü sırada olacak. Cevap bu nedenle A seçeneği olacak. Üçüncü soruya geldiğimiz zamansa mide bezlerinden salgılanan mide öz suyuyla ilgili olarak diye sormuş. Hangisi bulunmaz demiş bize. Bulunmayan arayacağız. Mide öz suyunda ne vardı? Hidroklorik asit vardı, pepsinojen vardı, su vardı. Bunlar bulunuyordu. Peki gastrin bulunuyor muydu? Hayır. Gastrin bir hormondur. Hormonlar yalnızca nerede çalışırlar? Hormonlar yalnızca kanda çalışırlar. Yani midenin içinde, ağızda, ince bağırsakta, kalın bağırsakta herhangi bir boşlukta değil. Sadece kanda çalışır hormonlar. O nedenle iki midede bulunmaz. Pepsinojen bulunur mu? Bulunur. Hidroklorik asit bulunur. O nedenle cevap ne olacaktı? B seçeneği olacak. Dördüncü soruya geldiğimiz zamansa bize doğru olanı soruyor. Midedeki asitli kimusun on iki parmak bağırsağına geçmesiyle birlikte salgılanan sekretin ve kolesistokinin hormonları ile ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Bakın sıralamayı unutmayalım. Önce sekretin salgılanır ince bağırsaktan kana verilir. Sonra kolesistokinin salgılanır. Sekretin nereye uyarır? Sekretin iki organı uyarır. Bunlardan bir tanesi karaciğerdir. Bir diğeri ise pankreastır. Karaciğere safra üret.
Der. Pankreastansa ne ister? Pankreastan ortam bazikleşsin diye bikarbonat ister sekretin. Peki kolesistokinin ne yapar? Kolesistokinin ise karaciğerin safra kesesine gönderdiği safranın dökülmesini ister. Çünkü artık besin gelmiştir, yağ gelmiştir, bu besin içinde yağ vardır. Bunun sindirilebilmesi için safraya, mekanik sindirimi için safraya ihtiyaç vardır. Aynı zamanda pankreastan da sindirim enzimleri ister. Çünkü bu sindirimi tek başına yapamaz ince bağırsak. Pankreastan enzim gelmesi gerekir. Pankreastan da sindirim enzimi ister. A. Pankreas ve karaciğeri uyarır demiş. Doğru. Söylediğimiz gibi karaciğeri safra üretsin. Pankreası ise bikarbonat göndersin diye. B. Pankreas öz suyu ve safra suyunun salgılanmasını sağlar. Evet, besin geldiği zaman ne istiyor? Safra sıvısı, safra kesesinden, pankreastan da sindirim enzimleri istiyor. Bu ifade de doğru. A ve B hormonları ince bağırsak öz suyuna karışır. Hayır, bu öz suyu demek bağırsağın içerisindeki boşluk demektir ama hormonlar biraz önce de söylediğimiz gibi kana verilir. O nedenle üçüncü ifade yanlıştır. Cevap B seçeneğidir. Evet, beşinci soruyla devam edersek eğer, bir deney kabına nişasta ve iyot molekülü konularak aşağıdaki deney düzeni hazırlanmıştır. Bu deney tüpüne T bir anında bir miktar tükürük sıvısı eklenip beklenirse hangileri gerçekleşir diye bize soruyor. Şimdi nişasta ve iyot varken zaten ortam sıcaklığı da uygun, burada gördüğünüz gibi otuz beş derece. Bir reaksiyon olacak. Yani iyotla nişasta reaksiyona girecek ve sonucunda bu deney tüpü maviye boyanacak. Neden maviye boyanacak? Çünkü nişasta iyotla mavi renge dönüşür. Ama belli bir süre sonra siz buraya tükürük sıvısı eklediğiniz zaman durum değişecek. Yani tükürük burada bir kimyasal reaksiyon başlatacak. Çünkü tükürüğün içerisinde ne enzimi vardır? Biliyorsunuz ki amilaz enzimi vardır. Bu amilaz enzimi de nişastayı sindirir. Nişastayı sindirdikte ortamdaki nişasta kaybolacak. Yani maviliğin sebebi neydi? Nişastanın bulunmasıydı. Ortamdaki nişasta kaybolursa, sindirilirse, dekstrin ve maltoza dönüştürülürse mavi renkte kaybolur. Evet, öyleyse devam edelim. Şimdi öncüllerimizi okuyalım. Deney kabındaki mavi rengin kaybolmasını beklersiniz. Çünkü ne olur? Sindirim gerçekleşir. Çözeltideki nişasta miktarı azalacak. Evet, çünkü amilazla reaksiyona girecek. Glikozit bağları kopacak. Evet, çünkü biliyorsunuz ki nişastanın içerisinde glikozit bağları vardır. Bu glikozit bağları parçalanacak, kopacak ve e, sindirim gerçekleşecek. O nedenle cevabımız E seçeneği olacak.
Evet, şimdi diğer sorudaysa bir üniversite sınav sorusu aslında bu sorumuz. Bununla başlarsak eğer bize neyi sormuş burada bakıyoruz. Aşağıdaki şekilde insanın sindirim organlarında kimyasal sindirime uğrayan bazı maddeler K L M harfleriyle simgelenmiştir. Buna göre K L M harflerinin temsil ettiği besinlerle ilgili eşleştirmelerden hangisi doğrudur demiş. Yani ağızda sindirilene K, midede sindirilene L, ince bağırsaktaysa hem K hem L hem de M sindirilmiş. Ağızda sindirilen biliyoruz ki besin hangisidir? Karbonhidratlar sindirilir. Çünkü karbonhidratlar nerede sindirilir? Ağızda sindirilir. Midede sindirilmez. Bir de nerede sindirilir? İnce bağırsakta sindirilir. Bu nedenle ağızda tek sindirilen besin karbonhidrat olduğu için K bir karbonhidrattır. A veya D seçeneği. L midede sindiriliyormuş. Midede tek sindirilen besinse biliyorsunuz ki proteinlerdir. Üçü de sindiriliyormuş ama ince bağırsakta sindirimi başlayıp ince bağırsakta sindirimi sona eren besin yağlardır. Yani öyleyse L'ye de ne diyeceğiz? Yağ diyeceğiz. Cevap ne olacak? B seçeneği olacak. Yedinci sorudaysa karaciğerin görevlerinden biri değildir şeklinde bize bir soru sorulmuş. Karaciğerin görevi olmayanı arayacağız. Glikozun fazlası glikojen şeklinde depolanır. Doğru. İşlev yapamaz konuma gelen bazı kan hücrelerinin parçalanması. Evet, hatırlarsanız kan hücrelerini parçalıyordu karaciğer. Hemoglobin kısmındaki demiri depo ederken alveolün geri kalan kısmından, zarlarından bilirubin denilen pigmenti üretiyordu. Bu ifade de doğru. Zehirli olan amonyağı üreye dönüştürmesi. Evet, ürenin zaten üretim yeri karaciğerde. Hidrojen peroksiti parçalayan katalaz enzimini üretmek. Hatırlarsanız karaciğer deneylerinde zaten e, karaciğeri alıyoruz, parçalıyoruz, eziyoruz ve içindeki katalaz enziminin serbest kalmasını sağlıyoruz aslında. Yani katalaz burada bir enzimdir ve e, substrat olan hidrojen peroksiti parçalar. Bu ifade de doğrudur. Bol miktarda karaciğerimizde katalaz enzimi bulunur. Peroksizom organelinde. Yağların sindirimini sağlayan lipaz enziminin koledok kanalına salgılanması hayır. Bir kere şunu unutmayalım. Yağların, e, lipazın salgılandığı yer, lipazın salgılandığı yer pankreastır. Pankreas organıdır. Yani karaciğer ne yapmaz? Karaciğer yağların sindirimiyle ilgili veya herhangi bir besin maddesinin sindirimiyle ilgili enzimi ince bağırsağa salgılamaz. Peki koledok kanalından geçen şey nedir? Koledok kanalından geçen şey safradır. Safrayı salgılar ama safra da bir enzim değildir. O nedenle cevap E seçeneği olur.
Sekizinci soruya geldiğimiz zamansa yine bize hangisi doğrudur şeklinde sormuş. Mide öz suyunda bulunan hidroklorik asiti soruyor. Hidroklorik asit midedeki enzimler, enzimlerin çalışması için uygun pH'ı oluşturur. Evet, pH nedir midede? bir ve iki arasındadır. Yani midemizde bir hidroklorik asit, bir tuz ruhu vardır. Bu hidroklorik asit de midenin pH'ini oluşturur. Besinlerle beraber, yani birinci ifade doğru, besinlerle beraber mideye gelen bazı mikroorganizmaların öldürülmesini sağlar. Evet, nasıl öldürülmesini sağlar? pH o kadar düşük ki bu asitik ortamda mikroorganizmalar yaşayamıyorlar. İkinci ifade de doğrudur. Evet, aynı zamanda pepsinojeni aktifleştiren bir hidroklorik asit aktivatördür. Yani aynı zamanda da aktivatör iş yapar. Kimyasal sindirimin başlamasına katkı sağlar proteinlerin. Bu da, bu ifade de doğrudur. O nedenle cevap E seçeneğidir. Dokuzuncu soruda ise aşağıdaki grafikte bir insanın tükettiği S L M besinlerinin hidroliz edilmesine bağlı olarak sindirim sisteminin farklı kısımlarındaki değişimler gösterilmiş. Grafikteki S L N eğrileriyle ilgili gösterilen besin çeşitlerinde bulunan bağlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir şeklinde bir soru sorulmuş bize. Şimdi bakıyorsunuz, yeşille gösterilen L besiniymiş. L besini ağızda sabit miktarda, midede sabit miktarda ancak ince bağırsakta sindirilmiş yalnızca. Öyleyse burada bize verilen L besini nedir arkadaşlar? Sadece ince bağırsakta sindirilen, başka sindirim kanalının herhangi bir yerinde sindirilmeyen besin maddesi yağdır. Yağların yapısında bulunan bağ nedir dersek bu bağ da ester bağıdır. O nedenle L olarak aradığımız şey ester bağı içeren besin olacak. Diğeri ise e, S'ye baktığımız zamansa S siyahla gösterilmiş. Sindirimi midede başlamış. Bakın ağızda sabit. Midede başlamış ve midenin altında hemen ince bağırsakta da sindirimi devam etmiş gördüğünüz gibi. Midede başlayıp ince bağırsakta sindirimi devam eden ve biten besin nedir? S besini. Buradan bakarsak eğer tabii ki proteindir. Proteinlerin yapısında hangi bağ vardır? Proteinlerin yapısında peptit bağı bulunmaktadır. P'ye de peptit diyeceğiz. Diğer bir besinimiz ise ağızda sindirilmiş N besininden bahsediyoruz. Midede herhangi bir değişikliğe uğramamış, ince bağırsakta sindirilmiş. Bu besin, yani ağızda ve ince bağırsakta sindirime uğrayan besin ise karbonhidrattır. Yapısında da glikozit bağı bulunur bu besinin. Bu nedenle cevabımız dokuzuncu soruda peptit, ester ve glikozit olacak. Yani cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar.
Diğer sorumuza geldiğimiz zamansa onuncu soruya yukarıdaki deney tüplerinden hangilerinde kimyasal sindirim gerçekleşir demiş. Bakalım nişasta ve amilaz, tamam, çok güzel. Nişastayı amilaz sindirir ama sıcaklığa baktığımız zaman eksi on derece. Yani bu tarz sorularda deney kabı sorularına baktığınız zaman dikkat etmeniz gereken faktörlerden bir tanesi sıcaklık olacak. Bir tanesi uygun enzim olacak. Bir diğeri de pH olacak arkadaşlar. Yani biliyoruz ki e, amilaz enzimi gibi enzimler nötr ve biraz bazik ortamlarda, nötrün biraz üstü, üstü yani biraz bazik ortamlarda, e, lipaz dediğimiz enzimse ince bağırsak gibi yine bazik ortamlarda çalışırken pepsinojenden daha çok pepsin enzimi de nasıl ortamda? Asidik ortamda çalışır. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi eksi on derecede bir enzim çalışmaz. Bu nedenle burada bir kimyasal reaksiyon gerçekleşmez. Birinci öncülümüzü sildik. İkinciye baktığımız zaman yağ, tamam, lipaz sindirir yağı. yirmi beş derecede uygun bir sıcaklıktır. Tamam, bu da çok güzel. Burada da burada sindirim gerçekleşir. Ama burada proteinle pepsinojene bakıyorsunuz. Bir de sıcaklığa bakıyorsunuz. Sıcaklık uygun otuz altı. Ancak pepsinojen burada ne değil? Pepsinojen burada aktif değil. Yani hidroklorik asit yok. Pepsine dönüşmemiş. O yüzden burada da reaksiyon gerçekleşmez. Yani cevap ne olacak? Yalnız iki olacak. on birinci soruya geldiğimiz zamansa insan vücudunda yer alan bazı organ ve yapılar numaralandırılarak gösterilmiştir diye söylemiş bize. Burada bir ile gösterilen yerin karaciğer olduğunu, iki ile gösterilen yerin safra kesesi olduğunu, dört ile gösterilen yerin pankreas olduğunu ve beş ile gösterilen yerin ince bağırsak olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda üç ile gösterilen yerse pankreastan gelen Wirsung kanalıyla karaciğerden ve safra kesesinden gelen koledok kanalının birleşim yeri olan Vater kabarcığını görüyoruz işte. Vater kabarcığı. Şimdi soruyu okuyabiliriz arkadaşlar. Yanlış olanı sormuş bize. Bir numaralı organda amonyak üreye dönüştürülür. Amonyaktan üre sentezi gerçekleşir ifadesi doğrudur. Çünkü biliyorsunuz amonyağı üreye çeviren organımız karaciğerdir. İki numaralı organ dediği yer safra kesesi. Safra üretimi gerçekleşir. Hayır, safranın üretimi karaciğerde gerçekleşir ve safra kesesinde depo edilir. Yani safra kesesinde safra üretilmez. B seçeneği yanlıştır. Ama yine de devam edelim C seçeneğiyle. üç numaralı organ dediği yer, yapı dediği yer Vater kabarcığı içerisinden Yağların fiziksel ve kimyasal sindirimini gerçekleştiren maddeler geçiş yapar demiş. Doğru. Safra kesesinden gelen safra yağların mekanik sindirimini yaparken pankreastan gelen lipaz yağların kimyasal sindirimini yapar. Bu ikisi de Vater kabarcığında buluşurlar ve ince bağırsağın içine dökülürler. Bu nedenle bu ifade doğrudur. dört numaralı organda hem sindirim enzimi hem de hormon üretimi gerçekleşir. Evet, pankreas karma bir bezdir. Hem hormon salgılar, insülin ve glikagon gibi, hem de sindirim enzimleri salgılar, amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen ve karboksipeptidaz gibi. O nedenle bu ifade de doğrudur. beş numaralı organda, yani ince bağırsaktan bahsediyor. iki ve dört numaralı, yani safra kesesinden ve pankreastan e, numaralı organları uyaracak hormon salgılanır. Evet, ince bağırsağın salgıladığı neydi? Sekretin ve kolesistokinin hormonları pankreası ve nereyi? Karaciğeri ve safra kesesini uyarır. Bu ifade de doğrudur. Bu nedenle cevap B seçeneğidir. on ikinci sorumuza geldiğimiz zamansa üç tane damar verilmiş bize. Şimdi bunların isimlerini bir yazalım. Aorttan ayrılan ve karaciğere temiz kan getiren damarın adı karaciğer atar damarıdır. Sindirim kanalından karaciğere kan getiren damarın adıysa kapı toplar damarıdır. Bir de karaciğerden ayrılan damar var. Okların yönüne bakarsanız iki tane damar kan getiriyor. Bir tane damar da kan götürüyor arkadaşlar. Bu götüren damarın adı da karaciğer üstü toplar damarıdır. Yani karaciğerden kan götüren damar da karaciğer üstü toplar damarıdır. Damarlarla ilgili hangisi doğrudur diye bize sormuş. Oksijen miktarı zaten baktığınız zaman burada aortu gördüğünüz anda vücuda temiz kan getiren damar olduğunu biliyorsunuz. Haliyle her organa dallanıyordu. Burada karaciğere de temiz kanı aorttan dallanan karaciğer atar damarı getirir. Yani B'nin oksijen oranı A'dan da C'den de yüksektir. Birinci ifade doğrudur. Üre miktarı, biliyorsunuz karaciğer üre üreten bir organdır. Bu üreyi hangi damarla verecek vücuda? Önce kalbe, oradan da böbreklere gönderecek. A ile gönderecek. Niye? Çünkü bunlar getirici damar. Yani karaciğerde üretilen bir şeyin karaciğerden çıkışı A damarıyla olur. Bu nedenle üre miktarı A'da B'den daha fazladır. Çünkü üretilen, amonyaktan üretilen üre A ile gidecek kalbe. Bu nedenle A büyüktür B ifadesi doğrudur. Açlık durumunda glikoz miktarı A büyüktür C'dir. Yine doğrudur. Şimdi aç kaldığımız zaman karaciğerimiz daha önceden depo ettiği glikojeni glikoza çevirir ve bu glikozu A damarıyla vücuda gönderir. Önce kalbe, kalpten de vücuda dağıtılır. Bu nedenle aç kaldığımız zaman A damarındaki glikoz yoğunluğu C damarından fazladır. Bu ifade de doğrudur. Bu nedenle üçü de doğrudur.